Çek. Düzce'mizin hali arkadaşlar.
Düzce'de genç kızların sokak ortasında saç saça baş başa kavgaları cep telefonu kamerasına yansıdı. Gaziantep Caddesi'nde yumrukların da konuştuğu kavgayı ayırmak için çevredekiler büyük çaba sarf etti.
Düzce'mizin son hali.
Kavganın nedeni bilinmezken önce tartışan kızlar sonra birbirlerine saldırdı.
Heh. Çek. Düzce'mizin hali arkadaşlar.
Birbirlerine tekme tokat vuran, saçlarından tutup birbirlerini yerde sürükleyen kızların kavgası çevredeki vatandaşların müdahalesiyle sona erdi. Saç saça baş başa kavga eden genç kızlar vatandaşların araya girmesiyle olay yerinden uzaklaştı.